Deli arma. Size figürlerimi göstereyim mi? Oo! Oğlum o ejder çok iyi değil mi? Burak o ejder senin kadardır biliyordun ama. Ananın. Hey hey hey. Ya hey. pardon pardon kanka. <laughs> Bir elli de olmasın omk. <laughs> <laughs> Kanadını kırdım. Ya da koyayım Murak. Bu kaldı <laughs> Dur şunu da kıralım. Ha ebesini siktik ha. Ne oluyor? Ama ya, bu, ne ya, bu Kanka bir şey söyleyeceğim yani. Burada bakmamaya çalışmak saçmalık bence. Ben net bakardım kanka. Bakmama challenge gibi değil yani. Full nereye bakmam gerekiyorsa oraya bakardım. Tamam bir de söylüyorum. Ondan sonra yani hani kol pasyonel iş olmaz. Söylüyoruz abi. Var benim arkadaşımda alırım ondan yaparım herhalde. Tarihi seviyorum oğlum bir şey demedim ki deli ama yakayım. <laughs> ya o ne ya? Yuh! Ama çok iyiydi. <laughs> çok iyiydi ya. Ona da bakarsın chat şimdi. O çok iyiydi. Maşallah maşallah. Bana <laughs> öyle bakma. Aha. Ciştiler la. E Vay Cem arasa bak 11. Diyan, ayı. Gözlerin nasıl sim demiş Cemcim. Teşekkür, teşekkür ederim güzelim. Hoş geldin. En iyi kim? Elrey. Ama ben Kemal Bilgisayar. <laughs> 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 bak öpüyor mu gömüyor mu? Belli belli burada bir vs. O daha yani. yani. demin, o daha, daha demin ortum dedin ya sen orada. Orkun'muş Evren dediği andaki bakışmamız yalnız. <laughs> Onları ya. konuştuk oğlum. <laughs> Şu adamın adını anma. <laughs> şaka şaka buradan da. Lan vur. var. Vur vur. Vur. Vur Ahmet. Vur. Ebesin vur. Evet, vur, vur ama ben. Ben de kalenin dibinde bekliyorum ya. <laughs> Koydular mı? Ha! ben böyle videonun bana koyayım ben böyle bir videonun ben. ben valla oğlum çıldırıyorum ya çıldırıyorum valla çıldırıyorum Ananı çekeyim kulaklığı da aynısını yaptım yanlışlıkla <gülüyor> <gülüyor> Oyunculuk alın bizdeki de Ana çay please thank you Bizlerle beraber Lipton çay demeyeceğiz hiç de güzel değil aslında ama en hızlı olacak çay Kesinlikle bu Gördüğünüz gibi elim titremeye başladı. Çok korkuyorum kendimi yakmaktan. Fijat hocam şey nereli kendisi? Eğer soru soruyorum. Eğer legit bir soru bu. Cevap veren var Rize diyen var. Ordu diyen var. Zonguldak ya. Ebesin amı kanka. Zonguldak daha çok. vazgeçtim. Bu yemekleri tatmadan önce bile seni... Oğlum uzak... Trabzonspor falan ya. Trabzon mu? Aslen Trabzonlu mu mesela? Ben de mutlu olmuştur ben sana öyle söyleyeyim. Bu benim tüm Türk rezil olduğum video. NTV spikeri. Keltoş NTV spikeri. Ha kibarlaştırdım. Merve kuzey. Kameraya, <laughs> kameraya bakın. Kameraya <laughs> bakın. E, bakıyoruz. ne oldu? Çıplak gösteren gözlük mü o? <laughs> Nüt <laughs> gözlü. Her bir nüt gözlü. <laughs> Sen ne izliyorsun abi ya? Allah Allah. Hangi video bu? Şikayet edeceğim bu videoyu artık ya. TikTok Porter mi? 9 Aralık mı? Tamam. <laughs> Ama içeriden yapıyor bir saniye. Devam et istiyorum. Ben ne yapayım? Sen ne Tamam Ferdi abim. Ya bu ne? Siktir bu ne? Barının... <laughs> kanka, en keyifli şeyi Ferit sinirli görmek amına koyayım. Aa! Deliriyorum kanka Ferit sinrince. Acayip keyifle yani dünyam keyifle doluyor kanka. Çok komik sinirleniyor amına koyayım. Canlı yayın ama bir tek seni korkutuyor gibi biraz. Canlı yayın farklı ya gerçekten nasıl diyeyim. Ben aslında kurgucuyum. Bu bizim derken bu <laughs> hayatım yalan. <laughs> Kurgu anlamında o anlamda Bu ya <laughs> arada kurduçunun... alacaklar. Burayı klip alacaklar. Kesinlikle. Ya sen çok... söylersen alırlar seni. Sen <laughs> <laughs> söylersen alırlar. Var ya Kemal daha zor olsun değil. Ben söyleyecek. Ben aslında kurgucuyum. <laughs> Ya of, ben aslında kurgucuyum. Rüyamda sadece iki cümle söyleyeceğim. Ready Player One izlediniz mi? Orada sanal gerçeklik çok evet. popülerdi ve insanlar sürekli bir yerin evet içine abi. giriyordu. Orada başka bir dünyada yaşıyorlar ha. Öyle bir dünya vardı. Biz o dünyada takılıyorduk çoğunlukla ve Matrix ekibi gibi bir takım portallarla dünyalar arası geçiş sağlıyorduk. Portal neydi rüyamda biliyor musun? Portal beyaz doğa eliks. Ha o kadar. <laughs> Doğan Beyaz Doğan SLX çok iyi amına koyayım. Gerçekten öpür yani başka bir portala gel. Yani portal olarak çok iyi değil mi kanka? Başka bir evrene gitmek için. Doğan'a biliyorsun hır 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 hır. 2'den 3'e vurdurduğunda böyle da da, da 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 boom. Ondan sonra Ready Player One kanka. Yolunuz <laughs> Öldü mü baba? <bu> <laughs> Öldü mü baba yolunuz Beni gerçekten vurdu adam ya. Bas kanka, bastım, bastım, bastım. Helal, helal, helal. Ben de, ben de, ben de, sen de, ben de, sen de, ben de, sen de, sen de, ben de, ben de, sen de, daha ben de, sen de, ben de. Bas, para koydu. Baksana maviye sen öyle kendini atıyorsun hemen ileriye. Ben basınca çekiliyor kalıyor kanka. Anlaşım artık bunu değil ya. Selam. Ya sıkacağım Minecraft sarıyor mu kanka? Bir kere oynamadım ya. <laughs> Ebesin ikini gördü galiba. Zaten güzel bir round değildi bu belli. Belli belli güzel bir round değildi bu. Oo, sıcak salım ya. Sağ ol kanka. Biraz da şuraya. Amına koyayım bakalım abi. Kanka oğlum Cama açalım. Cam açalım gerek kalmadı artık kanka. Yelpazem var. Gel kanka gel bir, gel bir, gel bir, bir, bir. Ne yapacağız? Tamam. Burada kaldık. Açma, açma. Yani Anomalı lazım ya. Yani. Onlar da, onlar da, onlar. Açma. açma, açma. Açma Allah açma. kahretsin seni. Açma, açma. Sanıyorum ki alt katta sıkıntı yok şu an. Ha gerçekten <laughs> alt katta sıkıntı. Boylamızla Can abi. Canım, işte ne boşalt? boşalt. <gülüyor> <gülüyor> Sanırım alt katta sıkıntı yok. <laughs> Kim kanka duvardan mı vurdu? Bunu? Ben duvardan vurduysam diyorum ki ben yanıldım kardeşim. Ben göt oldum diyeceğim ya. Ben diyeceğim ki ben kocaman bir götüm diyeceğim. Tamam bak. Bir dakika. Bir saniye. Bak şimdi tam. Ha, yani o sonuçta olabilir oyun. <laughs> evet. İşte herkes arkaya bir anime müziği açsın abi ben açamıyorum. Show başlıyor abi. <laughs> Görüş sağlıyorum. Tamam abi şov devam ediyor. Show devam ediyor. Reklam girdi araya. Ya s**tir yedin. ne yapıyorum ama ben? Can ben kaçar. Ben kaçar kaç. Ya da yani. <laughs> <Uza ve gülüyor> doğru sıçtım. İkime doğru sıçtım ben gülüyorum. Yani konusunu nereden... Son, sonunu şimdi söyleyemem ama klibin hikayesini şöyle anlatayım. Ben küçükken babam sürekli göreve giderdi ve eskiden bordo veriliydi sonra özel kuvvetlere falan geçti. Ee, böyle görevlere giderdi ve 2-3 ay gelmezdi. Ben de tedirgin olurdum, korkardım yani başına bir şey geldi. Diye. yani küçüktüm ama bir yerde hissediyordum. Yani bir gün tekrardan göreve gidecekti işte. Ben de çocukken ona sormuştum. Demiştim ki niye gidiyorsun demiştim. Gitme demiştim. Ee, bana şey demişti. Ben çok etkilenmiştim. Sen ve e, senin gibi kardeşlerin bu vatanda huzurla yaşayabilsin diye ben gidiyorum demişti. Sert. Yani... O7 kanka. O7 kanka.